Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Yeni bir ürün inceleme videosuyla beraberiz bugün. Bugünkü videomuzun konusu Fifine markasının A6T adlı mikrofonu olacak. Ürünümüzü alalım. Evet, ürün geldi burada. Ürün bu şekilde kutuyla geldi arkadaşlar. Ön kısmını göstermeyeceğim. Burada adresim yazıyor. Arka kısmı böyle siyah bantlı korunaklı kutuda. Şu kısımdan ya da şöyle açalım. Makasla keseyim. Ürüne zarar vermeden. Evet. Yırtalım böyle de. Makas var ama yırtıyor. O da ayrı bir seviye. Bunu ön köşeye atayım. Ürün bu şekilde streç gibi kutuda geliyor. Hemen bundan da kurtulalım. Şu şekilde. Bunu da patlatalım. Patlamadı. Tamam. Ürünün kutusunun ön kısmı bu şekilde. Ürünün teknik özelliklerini, kutusunun üzerindeki teknik özelliklerini sağa ve sola koymuş olacağım zaten videoda, siz şu an görüyor olacaksınız. Ürünün kutusu bu şekilde, ön kısmı. Yan kısımları bu şekilde. Evet, şu an görüyorsunuz. Bu şekilde. Kenar kısımları vesaire. Ürünü şu şekilde açayım. Yanlış açıyormuşum bu arada zaten. Ürünü açtığımızda şu şekilde bizi süngerimsi kısımlar karşılıyor. Burada bir kitapçık var tabii ki. Şöyle bakalım. Kullanım kılavuzundan falan bahsediyor. Bu da yan tarafta dursun. Şu şekilde süngerini açıyorum ürünü. Daha sonra burada bizi şu şekilde düşmeyecekse göstereceğim size. Şu şekilde bizi karşılıyor ürün. Hemen kutusundan çıkartalım. Burada bir adet USB'den Type-C'ye çeviren kablomuz var. Şu ucu Type-C. Hemen şuradan açayım, göstereyim size. Evet. Bu ucu USB normal. Bu ucu ise Type-C. Bunun için yani normal Type-C kablo da kullanabilirsiniz. Falan kablo uzunluğu var. USB Type-C kablonun. Şurada bir pop filtre olması lazım. Evet. Burada bir pop filtre var. Burada orta kısmında şurada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bir gülen yüz ifadesi var.
Mikrofonun üst kısmına bastığımızda dokunmatik gibi düşünebilirsiniz burayı, aslında bir nevi dokunmaya duyarlı. Mikrofonu açıp kapatmaya yarıyor üst kısma dokunmanız. Alt kısmında da burada da sesi açıp kapatabileceğiniz, yükseltebileceğiniz, yani azaltıp yükseltebileceğiniz bir tekerlek bulunuyor. Tekerlek kısmı bulunuyor. Bunu da kenara koyalım şöyle. Ben ürünün tripodlu olan modelini aldım. O yüzden bunun iki farklı modeli var. Bir tane A6V modeli var, bir de A6T modeli var. A6V modelinde ürün sadece burada koymuşlar mı? Buraya koymamışlar. Şuraya bir tane standla birlikte geliyor. Şu stand değil de buraya, aynen burada yok. Bir tane standla birlikte geliyor. Onun videosunu, şeyini, fotoğrafını videonun bu kısmına koyarım. Aralarında yaklaşık 100-150 liralık bir fiyat farkı var. Zaten en kötü tripod da bugün, yani bunların tripodları, mikrofon tripodları da zaten 100-150 lira olduğu için kötüsünü almaktansa yani kendi ürünün kendi tripodunu almak bana daha makul geldi. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada mengene kısmı diye geçiyor sanırım. Mengene mi derler? Mengene diyen de olur buna, buna işkence diyen de olur farklı şekilde. Bu kısım bulunuyor. Bunu masaya geçirmemizi yarıyor. Burayı bitti. Buraya koyuyoruz kenara. Burada da <clears throat> masaya sabitlediğimizde şu kısmını, burayı, mengene kısmını şu şekilde sabitlediğimizde mikrofonu ayarlama aparatı diyeyim buna. Farklı bir adı da olabilir ama ben o şekilde diyeceğim. Ayarlama aparatı bulunuyor. Ürünün kutu açılımı bu şekildeydi. Başka da bir şey kalmadı. Bu arada ürünün faturası da sanırım kutunun içinde olabilir ya da e-fatura gönderiyor olabilir. Faturası yok. Kullanım kılavuzunda da garanti belgesi bulunuyor. Ona da bir tekrardan bakalım. Ürün şu an bu şekilde. Dediğim gibi mikrofon, pop filter. Pop filter da çok kolay bir şekilde mikrofona takılıyor. Mikrofonun ön kısmında, şu kısmında gördüğünüz gibi erkek kısmı var. Burada dişi kısmı var. Böyle geçirdiğiniz zaman iç içe bu şekilde takmış oluyorsunuz. Çok basit yani. Hemen şimdi mikrofonu bilgisayara bağlayalım ve ses testlerine geçelim.
Evet arkadaşlar, mikrofonu bilgisayara taktım. Şu anda kulaklığımın mikrofonundan ses alıyorsunuz. Yani şu şekilde gösterebilirim. Evet, gördüğünüz gibi şu an kulaklığın mikrofonundan size sesi veriyorum. Bu arada kutu açılışında bahsetmedim ama zaten kutusunun üzerinde vardı. Bu şekilde RGB'li farklı farklı efektleri var mikrofonun. Ve mikrofonun şöyle güzel yanı var. Mikrofona geçince göstereceğim. Ön kısımdan ses alıyor. Arka kısımdan sesi daha az alıyor. Yani siz önden konuştuğunuz zaman sesi alıyor. Arka kısımda sallıyorum. Mouse tıklatıyorsunuz. Mouse tıklama sesi ya da klavyenizin sesi daha az gidiyor. Normal sizin sesinize göre daha az gidiyor. Bunu tekrar şöyle yerine alayım ben. Ben şu şekilde aşağıda kullanıyorum. Biraz webcam'de gözükmüyor ama burada duruyor yani yanımda.
Şu anda sesimi dediğim gibi Corsair HS60 Pro'nun mikrofonundan alıyorsunuz. Ve şu an yaklaşayım birazcık daha. Ya da uzakta durayım mikrofona, Fifine mikrofonuna.
Evet, şu anda sesimi Fifine'ın mikrofonlarından duyuyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 1 ve 2, yani 2 karıştan birazcık fazla bir mesafede Fifine ham sesiyle bu şekilde kaydediyor. Videonun ilerleyen kısımlarında da nasıl diyeyim, OBS'ten ya da işte herhangi benim mesela CapCut'tan yapıyorum ben video editlerimi. Orada sesteki arkada eğer pürüzler falan varsa düzeltilmiş hallerini de oraya koyacağım. Aynı videonun tekrarı olarak. Fifine dediğim gibi bu şekilde kaydediyor mikrofonları. Şimdi yanına doğru yaklaşıyorum şu şekilde ve sesi bu şekilde alıyor. Umarım yani anlayabilmişsiniz daha çok. Şu alt kısımda dediğim gibi kutu açılışında da bahsetmiştim. Orada mikrofonun şeyinin ve sesi bakın. Mesela çok az az açıyorum yavaş yavaş. Buradan OBS'ten kendim görüyorum, orada çok kırmızıya gitmesini istemiyorum açıkçası. Şu seviye aslında çok çok iyi kısımda şu anda. İyi seviyede yani. Bu şekilde bana iyi gibi görünüyor şu an videoda. Bakalım inşallah editlerken de bu şekilde iyi bir şekilde görünür. Videonun kapanışını da buradan yapalım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu mikrofonu ben yayınlarımda falan kullanmak için aldım. Yayında ve videolarda. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Alıp almamak konusunda size bir fikir vermiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.